Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Aralık iki bin yirmi İzmir ikinci altılı ganyan yorumlarım. İkişli ayakta geçmeye çalışacağım. Bir de banko önereceğim sizlere. İlk ayakta dört numaralı Karamıh'tan bugün için etkili bir yarış bekliyorum. altı numaralı Alganham rakibi olur. İkinci ayak şartlı beş. altı numaralı Valiant King kendisine uygun stilindeki binicisiyle benim favorim. dört numaralı Trojan Fly rakibi görünümünde. Üçüncü ayak şartlı yarışta ben bir sürpriz bekliyorum. Bir öncekini yarışını kazanan yedi numaralı Zehra Gül Hanım ve kaliteli orijiniyle sekiz numaralı Berhayat dikkate alınmalı. Dördüncü ayak kısa vade yedi yarışta iki tane kaliteyi ön plana çıkaracağım. yedi numaralı Tek Dadaş ve altı numaralı Perfect Runner. Tabela Maiden dişilere mahsus yarış. Manolya bugün için ağır favori çıkacaktır. Ben de ilk sıradan öneriyorum. Güvenemeyenler sekiz numaralı Şebnem Hanım'ı Barış Kuru İdaresi de değerlendirsinler. Günün son ayağı handikap on dört yarış. Geçtiğimiz günlerde de yine banko verdiğimiz at dört numaralı Destroyer. Bugün için ben bir kez daha denemek istiyorum. Kaliteli bir orijini var. Dişine de uygun bir grup istikrarsız safkanların bir araya geldiği yarışta ben bugün için Destroyer'ı banko olarak değerlendireceğim.